Herkese merhaba. Nurcan Çiçekleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size begonya çiçeğimi tanıtacağım. Bu yumrulu begonya, normal begonyalar gibi değil. Yumrulu begonya ismini herhalde çiçeklerinin bu yapısından aldı. Diğer begonyalar, çilli begonya veya başka begonyalar daha böyle salkım şeklinde çiçek açıyor. Bu daha güle benziyor bunun çiçekleri. Arkadaşlar çiçeğim bahçedeydi. Bir ay önce içeriye aldım. Çiçek açmak üzereydi. Hatta çiçekler yaprakların altına gizlenmiş vaziyetteydi. İçeri aldıktan sonra böyle coştu. Çiçeklerini açtı. Beyaz. Şurada bir tanesini kopardım az önce çiçeğini yanlışlıkla. Çünkü çok gevrek, böyle dokunurken kırılıyor, kırılgan bir yapısı var. Yaprakları da o şekilde. Bu yüzden rüzgarda hasar görüyorlar. İçeriye aldıktan sonra hatta şöyle göstereyim. Bunlar bahçedeyken olan yaprakları biraz böcekler de yemiş. Bunlar daha alt yapraklarında daha belirgin olarak görünüyor. İçeriye aldıktan sonra yapraklar daha böyle bir sağlıklı, büyük çıkmaya başladı. Çok hızlı büyüyen, gelişen bir bitki. Genelde hibrit olduğu için, hibrit bir tür olduğu için mesela satın aldığınızda çok çiçek açıyor. Ben bunu budaktan yetiştirdim. Şöyle göstereyim, küçük bir budağı ekerek yetiştirdim. Yetiştirilmesi de kolay aslında. Hatta şu alt kısmından mesela gösterebilirim. İç taraflardan bir tane budak kopardım. Yine bir yaprak, yine bir çiçek düştü. Şunu suya koyduğumda kökleniyor. Bir ay içinde kökleniyor ve kökleneni saksıya diktiğim zaman gayet güzel, yerini severse büyüyor. Çiçekleri çok güzel bu arada. Daha yakından çekmek istiyorum. Yani genelde hibrit çiçeklerin yetişmeyeceği falan söyleniyor. Ama bu öyle değil. Yani budaktan yetişmeyeceği özellikle söyleniyor. Bu gayet güzel oldu bende. Beni sevdi sanırım. Yine bakıyorum dalların arasında tomurcuklar var mı diye. Çiçek açması da hiç bitmiyor. Şurada da bir tane geliyor alt dallarda çiçek varmış.
Arkadaşlar evet, bu kadar bugünlük. Yetiştirilmesi kolay. Bir cam kenarı, güneş gören bir yerde gayet sağlıklı bir şekilde büyüyor. Suyu toprağı kurudukça veriyorum. Önemli olan aydınlık bir yerde olması. Yazın, yaz aylarında bahçede, açık alanda daha güzel gelişiyor. İçeride pek sağlıklı olmuyor çiçekler. Hava alması gerekiyor bunların. Burada cam kenarında ben zaman zaman camı da açıp bunları havalandırıyorum. Böyle de yaparsanız çiçeklerinizi, her çiçek için geçerli bu. Daha sağlıklı ve güzel olurlar arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar. Bol çiçekli kalın. Çiçekli günler diliyorum.